Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte basketbol arena oynayacağız. Ama ben biraz kupa kastım. 468 kupam var. İlk önce birazcık maç atalım. Bu arada kuzenim de yanımda.
Merhaba arkadaşlar.
Devam edelim. Hadi bakalım kim geliyor. Şu bordo mavili Trabzon yazan kişi benim arkadaşlar. Maç başlıyor. Başlasın. Şu mavi saçlı benim arkadaşlar. Üstte tra yazan yerde ben varım. 2-0 oldu. 2-0 2-0. Hadi smaç bassaydım keşke. Hayır. 4-2 ama yine döndük. Aha. Hayır. Hayır be, smaç yedik. Hadi yes rap. Şu havalı olmayan biziz. Hadi uzak atış denemesi yazdı orada. Hadi. Çok yerden attım. Smaç bas. Smaç basmayı unutuyorum. Ay bir smaç bastık. Smaç bas. 13. 13'e 4. 13'e 4. Karakterleri karıştırdım ya. Aman arkadaşlar, smaç yiyen biziz. Karşıdaki olan biziz ama siz ilk oyuna başlayınca şu yerler şey oluyor, mavi oluyor. 400 kupaya gelince düz böyle sarı oluyor. Hadi yandan kız olan ben değilim arkadaşlar. Erkek olan benim. Hadi hayır. 15'e 13 maçı çeviriyor mu? Hadi hayır hayır hayır. Tübe. 15-15. Hayır resmen. Adama al at dedim. Al sayı at dedim. Al basket at dedim. Hadi kuzenim de konuşsun artık. Galiba dilini yutmuş arkadaşlar. Hayır, hayır. Güzel savunma yaptım. Hayır. 15-19. Hadi. Uy, 15-19 kaybettik. Aman 19-15 kaybettik arkadaşlar. Şimdi reklam arası olacak. Tam reklam arası bitene kadar ben videoyu durduracağım. Evet arkadaşlar. Sıradaki maç devam et. Devam. Reklam arası bitti. Galibiyet serisi 0 diyor ya. Zaten onu yeni yükledim. Silip video için silip tekrar yüklemiştim ama galiba aynı e-posta olduğu için şey olmuştu. Hep aynı şey olmuştu. Aynı hesaba girmiştim. Hayır. Tübe.
Hadi bir smaç. Smaç. 3'e 2 önde. Hadi. Ve 5'e 3. Kuzenim de konuşsun artık. Galiba tamamen dilini yuttu. Konuş Elif.
Evet arkadaşlar.
Çünkü onun YouTube kanalı yok arkadaşlar. Ben olmasaydım hiç YouTube'a çıkamazdı.
Belki 10 yaşına girince açarım. 10 yaşında.
Hadi. 18. Hadi hadi. Hadi devam devam. 13'e 8, 13'e 8, 13'e 8. Yanlışlıkla attım bu arada. <laughs> Karakterleri karıştırmıştım. Arkadaşlar smaç yedik ya. Hadi arkadaşlar hadi. Atan adam karşı rakip. 15-3 öndeyiz arkadaşlar. Hayır. Ben kafamla mı attım değil mi? Hadi. 10'u 16'ya 15. Maçı çevirdi. Maçı çevirdi. Ve 17'ye 19. Ya tuş çalışmıyor. Devam devam. 19'a 21. İmkanı yok kazanmamın. İmkanı yok. Ama neyse. Son saniyesi maç yemeyelim. Ona. Adam bir salise kala attı lan sana. Bir salise kala attı. Ve iki maçtır kaybediyoruz arkadaşlar. Yazık bize. Şimdi reklam arası. Arkadaşlar devam ediyoruz. Seviye atlamışız. Seviye 4 olmuşuz. Altın bir ana ekrana gidelim bir. Ana ekran. Ana ekran böyle. Profilim. Bu benim profilim arkadaşlar. Bu benim koçum. Hadi devam. Kolej liginde 6. sıradayız. Hadi devam devam. Kim geliyor rakibe? Kim geliyor? Kim geliyor? Kim geliyor? Ve yine yabancı bir kişi geldi. Hep yabancı kişiler oynuyor bu oyunu ya. Galiba yabancı bir oyun çünkü. Masomo'nun oluşturduğu bir oyun. İsterseniz Kafa Topu 2 videosu da atabilirim. İstemezseniz atmam. Hadi devam devam. Güzeldi güzeldi güzeldi.
Tüh. Hayır. Hadi. Hadi. 5-3, 5-3, 5-3 öndeyiz arkadaşlar. Tüh be, ama 5'e 5 hala yenme şansımız var. Bir kere maç yenelim lan. İki maça girdik. Bu üçüncü maçımız. Yine mi ya? Hadi smaçla 7-8. Hala 7-8 adam önde. Hadi yes. Öne geçtik arkadaşlar. Ve 12'ye 8. 12'ye 8. Ha, iki sayı fark var aramızda. 15'e. Hadi 17'ye 10. Ve 19'a 10. Yes. Yes be. Lan smaç. 12'ye 21. Smaç 23'e 12 arkadaşlar. Tüh be arkadaşlar, beni 50 abone yaptığınızda canlı yayın açacağım. Çünkü sadece YouTube öyle kabul edebiliyor. Yani kendi yenilmemizin imkanı bile yok. İmkanı bile yok. Son bir saniyede smaç bastık. 27'ye 19 ve kazandık arkadaşlar. İlk galibiyetimizi aldık. Şimdi reklam arası olacak. Reklam arası bitince evet arkadaşlar devam edelim. Hazır ne hazır? O hepsini toplayalım. Altın. Dağılmış müzikal. Tamam, bunu da toplayalım. Devam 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 devam. 27'ye 19 yendik. Koçumu seçtiriyor bana. İkisi de para olduğu için yine aynı koçumu şey yapacağım. Aranıyor. Aransın aransın aransın. Hadi gel. Adriana geldi. Hadi. Ve başlıyoruz. Mavi saçlı olan benim arkadaşlar. Ve 2-0. 2-0. Hadi. Devam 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 devam. Devam arkadaşlar. Ve 2-2 oldu. 2-2 2-2 2-2 2 2-2 2. Kurtarabiliriz onu. Ve kaçırdı. Hayır. Resmen adama ağlat dedim ya. Aa, 4 olmuş o. 5-4. Noob değiliz. Hadi.
Hayır hayır. Ve 7'ye 4 öndeyiz arkadaşlar. Alkış sesleri. Oy, 7'ye 6 öndeyiz. Hadi devam devam. 9'a 6, 9'a 6, 9'a 6. Devam edelim. Edelim. Niye ben iyi diyemedim lan demin konuşmayı unuttum. Bebek miyim lan ben? 15-6 ve 17'ye 6 öndeyiz. Uzaklaştırdım. O 17'ye 19. Anam 9. Gerçek hayatta basketbolda uzaklaştırıyorlar mı bilmiyorum ama. Basketbolda çok ilgim yok. 20'ye 11 öndeyiz arkadaşlar. Ve 22'ye 11. 22'ye 11. 20. Evet, kuzenim de konuşsun.
Arkadaşlar zaten anca futbol oynamasını bilir.
Hadi. Son bir saliseyle bir basket dedik ama yine de kazandık 26'ya 16. Evet. 5. sıraya yükseldik arkadaşlar. Videoyu bitirsem mi ya? Elif sence bitirelim mi? Bitirelim. Lan reklam arası. Oğlum reklam arası. Lan reklam arası. Arkadaşlar son maç olsun. Çünkü artık video 10 dakika olmuş, 11 dakika olacak. Hadi devam. Kim geliyor? Evet. Bu geldi. Evet. Hadi devam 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 devam. Hadi arkadaşlar. Smaç. Ve 2-0 oldu. 2-0 2-0. Son maçı yenelim lan. Son maçı yenelim. Hadi. Uy, çok iyiydi. Çok iyiydi. Ya oğlum ya. Uzaklaştırdım. Hadi. 7-0. 7-0. Ne oldu Ecek? Ecek. Oğlum adam attı ya. Adam attı ya. Bu son maç, bu son maç. 7'ye 5, 7'ye 5, 7'ye 5, 7'ye 5, 10'a 5, 10'a 5, 10'a 5. Ve 10'a 7 oldu. 10'a 7. 13'e 7. Hadi, hadi 15'e 7. Lan smaç bassaydım ya orada. 10 sayı fark var arada. 19'a 17 yapma Elif.
21'e 7. Hadi. 23'e 7. 23'e 7. İmkanı yok kazanmasının. Hayır, şansı yok. Ve smaç'ı attık. 25'e 7. O atsa da biz artık kazandık. 20 saniye kaldı. Hadi. Of. Anam. Hayır hayır hayır. Adamdan smaç. Ama güzel ya. 16 saniye kaldı. 14 saniye kaldı Elif. Elif konuşabilirsin Elif sen.
Şu an sizden söylüyorum arkadaşlar.
Ve bu son maç. 34'e 15 yendik yendik, imkanı yok. İmkanı yok. İmkanı yok. Evet devam. Ve maç bitti. Şimdi ana ekrana ilk önce bir gidelim. Tamam, reklam arası bitene kadar videoyu durduracağım. Şimdi de ana ekrana götüreceğim sizi. Reklam arası. Şimdi gel. Reklam arası. Reklam arası gel. Ve arkadaşlar ana ekrana geldik. Evet.
Evet arkadaşlar, like ve abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Beni 50 abone yapın. Canlı yayın yapacağım.
Arkadaşlar videoya değil kanala abone olun.
Videoya da like atın.
Evet.
Zahmet.
Aynen.
Aşağılarda bir beğen tuşu olacak. Ona bir basıverin lan.
Öyle arkadaşlar.
Tamam.
Öyle arkadaşlar.
Arkadaşlar sizi çok seviyorum.
Boş boş durmayın.
Bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın.